Onlar sekse inanıyordu, kızıyordun ama sen de dayanamadın. Aşka fena kıydılar. Hunharca katlettiler duygularını. Oysa böyle hayal etmemiştin. Etrafta duyduğun her şeye rağmen aklındakiler bunlar değildi. Başka türlü olacaktı senin hayatında her şey. Önceleri çok direndin, dayandın. Bu olamaz dedin, bu kadar değildir dedin. Bana başka türlü anlatmışlardı oysa diye kıvrandın gecelerce. Bazen azıcık miden bulandı, iğrendin belki. Ama sonra üst üste birbirine benzer çok beraberliğin oldu kısa kısa. O kadar kısa ki, e nasıl gidiyor sorusuna biz ayrıldık cevaplarını yapıştırdın peş peşe. Hepsi sana bir şeyler öğretti. En çok da değiştiremeyeceğini hissettirdi. Ardından o meşhur slogan yapıştı senin de diline. Kadını da erkeği de adeta zıvanadan çıkmış gibi. Bunların hepsi aynı. Ama yine de ben onlar gibi olmayacağım diye yeminler ettin belki. Ama o kadar çoktular ki senin de hormonlarına yenildiğin zamanlar olmadı değil. Ama yediremedin yaptıklarını kendine. Çok sevmiştim çünkü dedin, kandırıldım dedin. Bile isteye yaptığın hatanın ben bunu nasıl yaparım diye üstünü örtmek için elinden geleni yaptın. Ama olmadı. Hırslandın, kinlendin, en çok kendine sonra herkese. Ardı arkası kesilmedi sonra benzer ilişkilerinin. Doymadın, doyamadın sevmelere de azıcık göremedin onca fedakarlığının mükafatını. Değersiz hissettirdiler sana. Kullanıldığını düşündün çokça. Belki aşağıladılar, küçümsediler, telefonla çıkmadılar işleri bitince. Bir tek canları çektiklerinde, azdıklarında aradılar seni. Hep ve hemen sevişmek istediler, hatta bazen sadece sevişmek istediler. Sen yalnızlığına çözüm aradın ve hissettiğin duyguların karşılığını bulmak, yaşamak istedin alabildiğine tadını çıkararak, onlar sadece senin bedenini istediler. Sen konuşalım dedin, duygu paylaşalım önce, duygusal olarak zevkin doruklarına çıkalım, gerisi teferruat dedin ama kimse oralı olmadı. Dans edelim mi ile başladı. Herkes, sonra olanlar oldu. En çok romantik anları alet etmediler mi bunlar? Ve sonra kabullendin. Ümidin yok. Aşka inanmıyorsun artık. Çünkü sadece sekse inananları gördün. Bu kadar erken olmamalıydı bunca maymunluk. Bu kadar erken tanışmamalıydın duygu cellatlarıyla. Hiç mi yoktu? Hiç mi kalmamıştı?
Dürüst ol. Şimdi kendine doğruları söyle. Vardı, vardı, vardı ama sen onları seçmedin. Aşk denen kaostan payına düşeni almak istedin. O sinir, üzüntü savaşlarını canın çok çekti. Şimdi kendine doğruları söyle. Hiç mi yoktu? Hiç mi kalmamıştı gönlüne hak ettiğini verecek? Vardı. Ama sen onları seçmedin. Vardı. Ama sen onları seçmedin.